NARİN'İN amcası Salim Güran itiraf etti. Mısır tarlasında gömülü halde bulunan giysiler herkesi şok etti. Amca Salim her şeyi birer birer anlattığı iddia edilirken çıkan gerçekler kan dondurdu. Görgü tanığının ifadesi gerçekleri tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. Mısır tarlasında bulunan Narin'e ait olduğu iddia edilen parçalanmış eşyaları duyanları kahrederken olayla bağlantılı olan battaniye hiç tahmin edilmeyen alanda bulundu. Çember daralmıştı. Son dakika gelişmeleri herkesi derinden sarsarken insan amcasına da güvenemeyecekse kime güvenecekti bu hayatta? Kaybının 12. gününde gelen acı haber tüm Türkiye'yi ağlattı. Herkesin yakından takip ettiği Narin'in kaybı dün çorap söküğü gibi ilerledi. Diyarbakır Tavşantepe köyünde evinden kuzenleriyle oynarken kaybolan Narin için tüm Türkiye ayaklandı. Narin'in arama çalışmalarında köye giriş yapan ve çıkış yapan araçlar, aile bireyleri tek tek sorguya alınırken dün benzin istasyonundan bir çalışanın ifadesi her şeyi değiştirdi. Narin'in amcasının olay günü 3 ıslak mendil alarak endişeli bir şekilde tuvalete gittiğini, arabanın ön koltuğunda ise kahverengi bir battaniyeye sarılı birini gördüğünü itiraf etmişti. Gözaltına alınan amcanın arabasında Narin'in DNA'sı eşleşti. Aynı zamanda köyün muhtarı olan amca o gün yengesiyle konuşmalarını sildiği öğrenildi. Gözaltında itiraf ettiği tahmin edilen amcanın ifadesi sonrası Narin'in arama çalışması başlatıldı. Tarlada Narin'e ait olduğu düşünülen kıyafetler bulunurken kazı çalışması başlatılan alanda bir vatandaşın gelen yorumu üzerine Narin'in sarılı olduğu kahverengi bir battaniye bulunduğu anda yayının kesildiğini, kimseyi o alana yakınlaştırılmadığı belirlendi. Bu yorum üzerine Narin bulundu diye düşünüldü. Bir başka muhabirin söylediğine göre ise yayın yasağı haberi olduğundan dolayı öyle bilgiler var ama veremiyoruz. Şunu iyi bilin ki hiçbir şey göründüğü gibi değil dedi. Bir başka bilgiye göre ise aile güveni alındıktan sonra olayın tüm gerçekleri anlatılacağı öğrenildi. Peki sizler olay ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Binlerce iddia var. Neyin gerçek, neyin yalan olduğunu kimse bilmiyor. İnşallah bizler de Narin'i en kısa sürede sağ salim bulundu haberini beklerken 12 gündür 8 yaşındaki bir çocuğun yaşaması ise gerçekten artık bir mucizeye kaldı diyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.